AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. Günün öne çıkan önemli gelişmelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. 3 gelişmemiz var. Bu gelişmelerimizin başlıkları şu şekilde. PKK'nın yöneticilerinden Murat Karayılan CHP ile ilgili CHP'nin kararına ilişkin çarpıcı bir değerlendirme yaptı. Murat Karayılan ayrıca CHP'ye çağrıda da bulundu. İkinci haberimiz de bir partiden bir istifa var değerli dostlar. Partisinin İmralı kararına kızan bir milletvekili çok sert ifadelerle istifa ettiğini duyurdu. Onun detaylarına da beraber bakacağız. Üçüncü haberimiz de Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani Mezopotamya Ajansı'na verdiği demecin ikinci bölümünde çarpıcı detaylar var. Bu detaylardan biri de Türkiye'ye gelip İmralı cezaevinde PKK lideri Abdullah Öcalan ile görüşmek istediğini söyledi. Onun detaylarına da beraber bakacağız değerli dostlar. Şimdi ilk haberimizle başlayalım. İlk haberimiz PKK yöneticisi Murat Karayılan'ın açıklamaları. HPG komutanı Murat Karayılan bölgesel gelişmelerin ve tarihsel sürecin Türk ve Kürt halkının ortak hareket etmesini zorunlu kıldığını belirterek CHP'nin İmralı'ya ziyaret konusundaki kararını eleştirdi. Karayılan sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi için temel adresin Abdullah Öcalan olduğunu vurguladı. Stêrk TV'ye konuşan Karayılan, komisyonun İmralı'ya gidip gitmemesi konusunda tartışılıyor olmasını şaşkınlık verici olarak nitelendirdi. CHP'ye eleştirileri şu şekilde, özellikle buraya verdiği röportajın CHP ile ilgili bölümünü sizlere aktarıyorum değerli dostlar. Karayılan CHP'nin İmralı'ya gitmeme yönündeki tavrını da eleştirdi. CHP'nin son yıllarda çizdiği Kürt dostu, demokrasi ve barış yanlısı imaj ile bu kararın çeliştiğini belirterek Karayılan şu ifadeleri kullandı. Bana göre CHP yanlış yaptı. CHP'nin bu tutumu kendisine dönecektir. Son yıllarda sergilediği imajı bu tutumuyla boşa çıkardı. Çözüm taraftarıyız söylemleri var. Fakat bu önemli süreçte çözüm için İmralı'ya gitmek çok kritiktir. CHP'nin kendisini Kürtler dahil tüm Türkiye'nin partisi yapma iddiası vardı. Ancak bu yaklaşım onun tam tersidir. Düzeltmezlerse kendileri zarar görecek. Karayılan CHP yönetimini bu yanlıştan dönmeye ve Türkiye'nin çıkarına olan çözüm sürecinde aktif rol oynamaya davet etti. Kürtlerden korkmayın diyen Murat Karayılan son olarak da şu cümleyi kullandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürtleri yasal olarak kabul etmesi durumunda sınır dışındaki Kürtler de gerçek bir dostluk kurabileceğini belirten Karayılan, Türk devleti Kürtlerden korkmamalı ifadelerini kullandı.
Evet değerli dostlar, Murat Karayılan açıklamalarını bu şekilde sizlere aktarmış olduk. Şimdi Deva Partili bir milletvekili partisinin İmralı'ya heyete üye vermemesine çok sert tepki gösterdi ve partisinden istifa etti. Şimdi haberin detaylarına beraber bakalım değerli dostlar. Demokrasi ve Atılım Partisi Deva kurucularından ve 22. dönem Bitlis Milletvekili Abdurrahim Aksoy partisinin İmralı heyetine katılmama kararını sorumluluktan kaçış olarak nitelendirerek istifa ettiğini duyurdu. Parti yönetiminin aldığı kararı ürkek olarak niteleyen Aksoy şunları kaydetti. Kurucusu olduğum Deva Partisi'nin İmralı heyetine katılmama yönündeki kararı Kürt sorunun çözümünde sorumluluk almaktan kaçınan bir tutumu ortaya koymuştur. Kürt halkının temel haklarını kabul eder görünmesine rağmen sorumluluk almaya gelince bu yükten kaçınması, komisyona üye vermemesi, hatta komisyona katılmayıp sıvışması ürkek bir tavırdır. Aksoy Parti'nin çözüm üretmek yerine polyanacı bir tutuma savrulduğunu dile getirerek Deva'nın klasik siyasetin risk almayan statikocu çizgisine yerleştiğini ifade etti. Kürt halkı için hayati öneme sahip bu tarihi dönemeçte demokratik bir siyaset tavrı gösterilmemiş, çözüm için sorumluluk üstlenilmemiş. Bu nedenle Deva Partisi'ndeki üyeliğime bugün itibariyle son veriyorum dedi. Evet değerli dostlar, Deva Partisi'nin 22. dönem Bitlis Milletvekili Abdurrahim Aksoy Partisi'nin İmralı kararına bu sert ifadelerle yüklenerek partisinden istifa ettiğini duyurdu. Darısı diğer tüm Kürt milletvekillerine, CHP'nin içindeki Kürt milletvekillerine ve diğer partilerin içindeki Kürt milletvekillerine diyerek sıradaki haberimize geçelim. Çünkü çok doğru bir karar almışlar dostlar. Sıradaki haberimiz de dediğim gibi Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani 2 gündür her gün bir bölümü yayınlanıyor ve bir röportaj vermiş. Bu röportajın ilgili bölümünü sizlere aktaracağım değerli dostlar. Özellikle kendisine yapılan suikast ve İmralı Adası'yla ilgili çarpıcı açıklamaları var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı DSG Komutanı Mazlum Abdi birkaç kez suikasta uğradığını, iki kez yanındaki korumaların yaşamını yitirdiğini açıkladı. Abdi birkaç kere suikast girişimi oldu. İki kez yanımdaki arkadaşlar şehit oldu. Bazı zamanlar bu girişimler boşa çıktı dedi. Abdullah Öcalan ile temasların olduğunu belirterek Mazlum Abdi İmralı'ya ziyaretlerin sürece katkı sunacağını ve Türkiye'nin yararına olacağını belirtiyor. Bu süreçte Abdullah Öcalan ile hiç temasınız oldu mu sorusuna Mazlum Abdi şu yanıtı veriyor. Bu süreçte Öcalan ile hiç temasınız oldu mu sorusuna Öcalan ile temas oldu. Bazı sorunların çözümü noktasında Rojava ve İmralı arasında görüşmeler olmalı. Bunun sürece olumlu katkıları olacaktır. Uygun bir yöntemle mektup yoluyla İmralı'nın görüşleri alındı. Aynı zamanda görüşlerimiz iletildi. Bazı konular var. Örneğin Kuzeyli bazı savaşçıların varlığından söz ediliyor. PKK'lilerden bahsediliyor. Bunu ancak İmralı çözebilir. Bunun çözümü İmralı'nın çağrısıyla bağlantılı. Bu nedenle bazı sorunların çözümü noktasında Rojava ve İmralı arasında görüşmeler olmalı. Görüşmelerin daha iyi bir şekilde yapılmasının hem barış sürecine hem de Kuzey ve Doğu Suriye'nin sorunların çözümüne olumlu katkı olacaktır diyor Mazlum Kobani ve son olarak da bu soruya verdiği yanıtlarda şunları dile getiriyor. Eğer koşulları oluşursa biz de Abdullah Öcalan ile görüşmek istiyor musunuz? Siz de Abdullah Öcalan ile görüşmek istiyor musunuz sorusuna ise Mazlum Kobani şu yanıtı veriyor. İmralı'ya giden heyetin bize söylediklerine göre Önder Apo da Rojava yetkililerinin orayı yani İmralı'yı ziyaret etmesini istemiş. Biz de buna ihtiyaç duyuyoruz. Bu hem sürece hem de Kuzey ve Doğu Suriye'deki sorunların çözümüne olumlu katkı sunacaktır şeklinde yanıtladı. Türkiye bu durumdan korkmamalı mı sorusuna ise hayır korkmamalı. Bu Türkiye'nin çıkarına olacaktır şeklinde yanıt verdi. Davet edilmeleri halinde Türk yetkililerle de görüşebileceğini kaydeden Mazlum Abdi bizim için hiçbir sorun yok. Madem bu durum çözüme olumlu katkı sunacak neden gitmeyelim? Olumlu görüyoruz dedi. Evet değerli dostlar, bu haberlerimizin başlıktaki ilgili bölümlerini sizlerle paylaştım ve geldik bir video haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.